Arkadaşlarım kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi örneğimiz yine bir tam kare ile alakalı. Demiştik ki bir şey göremiyorsak tam kare yapalım. Otomatikman buradaki ifadede x kare eksi 2x ifadesini tam kare yapmak için x önündeki sayının karesine ekledim. Yarısının karesine ekledim ve çıkarttım. Geldik artı 4y kare artı 12y. Bakın 4, 2'nin 2 katı. Demek ki bir de 3'ün 2 katı var. 1 ile 2'nin çarpımı 2 katı olduğu için artı 9 ekledim. 9 çıkarttım. Bir de artı 10'un burada var. Eşittir 0. Otomatikman buradaki ifadeyi düşündüğümüzde x eksi 1'in parantez karesi artı 2y artı 3'ün parantez karesi eşittir 0 geldi. İki karenin toplamının 0 olabilmesi için bunların ikisinde 0 olması gerekir. O zaman gelip x eşittir 1, y eşittir eksi 3 bölü 2 yapacaktır. Bizden istediği ifade x eksi 2 çarpı eksi 3 bölü 2. İkiler giderse 1 artı 3'ten cevabımız 4 olacaktır. Gelelim toplamın alacağı en küçük değer nedir? İşte bu sorularda en küçük, en büyük değer tarzında sorular soruyorsa biz bu ifadeleri yine tam kare yaparak çözeceğiz. Gelelim tam kare yapmaya çalışalım. X kare artı 6x artı tam kare olması için yarısının karesini ekleyip çıkartalım. 9 ekleyelim, uzaklardan bir 9 çıkartalım. Artı y kare artı 10y, yarısının karesi 25 ekledim. Uzaklardan 25 çıkarttım. Bir de artı 60'ım var elimde. İfadeyi düşündüğümüzde x artı 3 parantez karesi artı y artı 5'in parantez karesi artı buradan ifademiz ne yapacaktır? 34 eksi 34 60 daha 26 mı yapacaktır? Bir karenin alabileceği en küçük değer 0'dır. Burada şunlara dikkat edeceğiz. Burada doğal sayı, tam sayı vesaire. Burada hiçbir şey demediği için çözümümüz reel sayılardadır. X ve Y gördüğümüz yere her şeyi yazabiliriz. Ama bu şekilde reel sayı değil de mesela doğal sayı deseydi X ve Y gördüğümüz yerlere en küçük 0 yazardık. Buna dikkat ediniz. Demek ki 0 olduğuna göre bunun ifadesinin en küçük değeri 26 yapacaktır. Yine gelelim güzel bir soru. Buradaki bu ifadeyi düşündüğümüzde 4a'nın 4. kuvveti eksi 37 a kare b kare artı 9b üzeri 4'ü düşünelim. Bu ifadeyi tam kare yapabilmek için buradan 2, buradan 3, buradan ise bir de 2 ile çarparsam ne gelecektir karşımıza? 12. 12'sini çıkartırsam 4a üzeri 4 eksi 25 a kare b kare, pardon 12, şöyle yapalım. 25'i burada değil, 12'yi burada bırakalım. 12 a kare b kare artı 9 b üzeri 4 eksi 25 a kare b kareyi buraya yazalım. Şu ifadeyi düşündüğümüzde bu 2a eksi 3b'nin parantez karesi eksi 5ab'nin parantez karesi haline gelecektir. Yine içinden bir tam kare oluşturduk. Şimdi iki kare farkını kullanırsak 2a eksi 3b artı 5ab 2a eksi 3b eksi 5ab dediğimizde ifademiz çarpanlara ayrılmış olacaktır. Bunlar bakın terim ekleyip terim çıkartma sorularıdır. Bu terim ekleyip terim çıkartma sorularına dikkat ediniz. Yaptığımız amaç hep bunları tam kareler, içlerinden tam kareleri çekmektir. Tam kareyi gördüğünüz an otomatikman bu tarzdaki soruları da halledeceksiniz. Yani tüyomuz şu. Bir halt göremiyorsak tam kare. Yine aynı şekilde şu ifadeyi düşündüğümüzde x üzerinde 4 eksi tam kare oluşturabilmek için 36. 6'nın karesi olduğu için eksi 12x kare artı 36 eksi x kare diye yazarsak. Şu ifadeyi düşündüğümüzde x kare eksi 6'nın parantez karesi eksi x'in karesi. Şimdi iki kare farkından açarsak x kare artı x eksi 6 ile x kare eksi x eksi 6'yı düşünmüş oluruz. Ama ifademiz durmayabilir. Buradan bu ifadeyi artı 3'e eksi 2 diye, bu ifadeyi eksi 3'e artı 2 diye açarsak. Karşılık olarak da ne bulacağız? X artı 3, x eksi 2, x eksi 3, x artı 2 diye çarpanlara ayırabiliriz. Güzel bir soru. Lütfen dikkat ediniz. Gelelim 3 terimlerin karesine. 3 terimlerin karesini düşündüğümüzde, 3 terimlerin karesini düşündüğümüzde şöyle değişik bir renk seçelim. Bizden x artı y artı z'nin parantezden bahseder. Burada hepsinin teker teker ilk önce kareleri alınır. Y kare artı z kare ve artı 2 çarpım bunların ikişerli ikişerli çarpımlarından oluşur. Yani xy artı yz artı xz.
İşte 3 tane terimin açılımında bu ifade vardır. Mesela şöyle bir şey olsaydı. X eksi 2y artı z'nin parantez karesini açmaya çalışsaydık. Otomatikman teker teker bir hepsinin karelerini alırım. X kare artı 4y kare artı z kare. Artı 2 çarpım. Bunda bunun çarpımı eksi 2xy. Bunda bunun çarpımı ne olacaktır? Artı xz. Bunda bunun çarpımı eksi ne olacaktır? 2y z diye düzenlememiz gerekecektir. Gelelim bunlarla alakalı örneklerimizi düşünelim. A eksi B eksi C eşittir 5. A kare artı B kare bu olduğuna göre bu ikili çarpım nedir diye sormuş. Biz gelip bu A eksi B eksi C'nin parantez karesini alırsak 25'e eşit olacaktır. Buradan A kare artı B kare artı C kare artı 2 parantezinde eksi AB eksi AC artı BC'yi elde etmiş oluruz. Bu da eşittir 25'tir. Buradaki ifadeyi 39 verdiğine göre bunu diğer tarafa atarsak ne olacaktır? 14 eşittir. Eksi parantezini aldığım için 2 çarpım AB artı AC eksi BC olacaktır. Her tarafı 2'ye bölersem 7 eşittir AB artı AC eksi BC olacaktır. Bizden de istediği budur. Buradaki sorumuza bakalım. Bunu diğer tarafa attığımızda x artı y eksi z dediğimiz ifade sıfıra eşittir. Ve gelip her tarafın karesini alırsam x kare artı y kare artı z kare artı 2 parantezinde xy eksi xz eksi yz'yi bulurum. Yine sıfırın karesini aldığım için sıfırdır. Bu toplamımız eşittir 22 olduğuna göre bizden xy aynen bunu istemekte. Diğer tarafa atarsam 2 çarpım xy eksi xz eksi yz eşittir eksi 22. 2'ye bölersem xy eksi xz eksi yz dediğim ifade ise eksi 11 cevabına ulaşmış oluruz. Gelelim buradaki sorumuza bakalım. Bu sefer de bizden A artı B artı C'nin ne olduğunu istemiş. Biz biliyoruz ki A artı B artı C'nin parantez karesi artık A kare artı B kare artı C kare artı 2 parantezinde AB artı BC artı AC yapacaktır. Bu ifademiz 15'miş. Bu ifademiz 7'ymiş. Buradan 15, 7 ne yapacaktır? 14 daha eklersek 20.
9 yapar mı? 29 ise bu A artı B artı C'nin karesi olduğuna göre bu ise kök 29 yapacaktır. 15, 14 daha 29. 2 küp toplamı, 2 küp farkı ifadesini düşündüğümüzde bunu bir dahaki derste, bir dahaki videomuzda bunları çözmeye çalışalım.